Müslümanlar dini terk ettiler, şeriat terk ettiler, sünnet terk ettiler, ehl-i sünnet terk ettiler, gevşeklik ettiler. Bu sefer dünya işleri de bozuldu. Neden? Allah'ı unutursan Mevla sana kendini kârını unutturur. Ne buyuruyor Estaizu billah? Ya eyyühellezîne âmenû lâ tekûnû kellezîne nesullâhe fensâhum enfusehum. Sakın Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Allah onlara ne yaptı? Kendilerinin kârını unutturdu. Şimdi bakıyorsun, adam kendi eliyle kendini zarara sokuyor. Adam kendi eliyle kendi vatandaş, kendi milletini, insanlar birbirine zarar veriyor. İnsan kendi çocuğuna zarar veriyor. İnsan sevdiklerini belaya bırakıyor. Neden? Çünkü bir insanda Allah'a iman, ihlas, şuur, Allah'ın zikri, beni yaratan var, yaşatan var, bak her an imtihandayım, nefeslerim sayılı, gidiyorum ahirete. Bu şekil bir muhasebesi olsa Allah'a zikretmek bu demek işte. Bu adamdan ne yapmaz? Allah Teala kendi kârını unutturmaz. Ama beni unutanlara buyuruyor. Kendi kârlarını unutturuyorum. Görmüyor musun? Şekerler ne hale gelmiş? Ondan sonra gazlı içecekler. Ondan sonra efendim ne diyorsunuz ona işte şeker değil de mısır bilmem ne, glikoz bilmem ne bilmem ne. Yani bütün millet, çoluk, çocuk herkes kansere doğru gidiyor. G D O'su, M O'su, tohum değişmiş, şu değişmiş, bu ne? Bunlar, bunlar olurken biz neredeymişik ya? Neredeymişik? Elimizle bize, çoluk çocuğumuza da yedirtiliyorlar. Yahudi, zındık, din düşmanları bu şekil programı, planı kurmuşlar. Siz anca tüketin, kanser olun. Biz de size iyisini biz yiyelim. Bozduğumuz tohumları da size verelim. Ondan sonra glikozları, şunları, bunları filmlerinden de, dizilerinden de, yiyeceklerine, her şeyde bizi maddi, manevi batıracak şeyleri seferber etmişler. Biz de böyle göz göre göre yiyoruz, yutuyoruz bunları. Neden? E neden? Adam zaten Allah'ı unutmuş. Mevla buyuruyor ki, beni unutana ben kendini unuttururum diyor. Şimdi bu insanlar bu yiyecek zararlı mı düşünür mü? Bu mal zararlı mı düşünür mü? Bu tohum zararlı mı düşünür mü? Bu naylon bilmem ne, bu giydiğim bana zararı var, bünyeme bilmem düşünür mü? Bu kanserojen mi düşünür mü? Cep telefonu almış kafasının başına koymuş, saatlerce böyle internetlerde bu benim beynimi bilmem ne diyor, düşünür mü? Adam Allah'ını düşünmüyor. Rabbini zikretmeyen, Rabbini terk edeni diyor Mevla, kendi menfaatlerini terk ettiririm diyor. Adam eliyle kendi zararına imza attırırım buyuruyor. Burada anlaşılmayacak bir şey yok. Gavurda var mı bu sorunlar?
Niye onlarda yaş ortalaması doksan? Niye bizde elli, altmışa gitmiyor? Adam seni her türlü zehirliyor. Paranla zehirliyor. Tohumuna kadar oynamış. Her şeyinle oynamış. Nerede millilik? Nerede yerlilik? Nerede emperyalizme karşılık? yüz elli seneyi konuşuyorum. Yani bu iş. İşte Tanzimat, Manzimat, İttihat Terakki iki yüz seneyi konuşuyorum. Kur'an, sünnet sırtın arkasına, şeriat, sünnet, ehli sünnet bizi geri bıraktı. Ondan sonra biz yüzümüzü batıya döndük, gavurlara döndük, ilerleyeceğiz diye. Öyle mi? İlerleyebildik mi? Hangi işte ilerledik söyleyin. En çok hastalık oranı bizde, en çok kanser oranı bizde. En, e çünkü neden? E, Kur'an-ı sünneti, Rabbinin zikrini terk edersen diyor, karını göstermem sana diyor. Zararına çalışırsın. Tamam, hep zararına çalışmışık yani. Osmanlı ecdadımız güçlü zamanlarında, Kur'an'a, sünnete sağlam bağlı oldukları zamanlarda var mı böyle bir sorun? Ne zaman Kur'an'dan yüz çevirme başladı? Dünyada da dar. Bursa sohbetini dinlediniz değil mi? He? Men a'rada an zikri fe inne lehu ma'işeten danka. Kıyamete kadar bu ayet bitmez ya. Kıyamete kadar zikrimden yüz çevirene dar bir geçim yaşatacağım diyor. Dar, bunalım, huzursuzluk, sıkıntı, krizler, enflasyon, neden? Zikrimden yüz çevirene. E, gavura niye yapmıyorsun? Gavur ebedi cehenneme gidecek. Ona şu anda bir ıslaha lüzum yok. Dünya onun cenneti olsun. Ama sen Müslümansın, sen benden yüz çeviremezsin. Yüz çevirirsen ebedi ahiretini kaybedersin. Ben de senin ebedi ahiretini kaybetmeni istemiyorum. Mevla buyuruyor, musibet vurduruyorum. Niye musibet vurduruyorum? Belki dönersin diye. Tevbe edersin diye. Sıkıntının nereden geldiğini çözersin diye. Sen de ne çözdün? Hala çöze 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 çözdüler. Neyi çözüyorlar? İlahiyatçıları, hocaları, diyanetçileri, şunları bunları. E bu dinin hükümleri bizi geri bıraktı. Bunlar da biraz reform yaparsak düzelecekmişiz. Hah! Buldukları çözüme bak. Tam batacakları noktaya geldiler. Halbuki ne demeleri lazım? Biz dinin ayarlarıyla oynadık. Kur'an'a, sünnete, ehl-i sünnete yüz çevirdik. Maddi manevi belamızı bulduk. Şimdi yeniden Kur'an'a, sünnete tevbe edip Allah'a döneceğiz. Bak bakalım Allah yardım ediyor mu, etmiyor mu? Şu anda bu toplum olarak şu vaziyete bakar mısınız? Allah'ın zikrine yönelme mi var, yüz çevirme mi var? Ne görüyorsunuz siz? Ne görüyorsunuz? Bunun en büyük alameti ne? Cemaattan, namazda cemaat yok. Cemaatta adam yok.
Şimdi ne hangi cami dediler yaptık dediler Mimar Sinan'ın demin gelen arkadaşlar. Restore etmişler şeyi. Sur dibinde de şu bir şey diyorlar oraya, zindanlar mı ne diyorlar? Yedikule Zindan'ın orada bir cami mi vardı? Mimar Sinan eseri miymiş neymiş? He? Yani yapılmış, yeni mi yapıldı? Bak yeni bitmiş, güzel Mimar Sinan eseri canlanmış. Geçen gittik diyor, yaptık ettik yani bunlar da sebebiyet veren arkadaşlar. Bir cemaat yok. He? Hadım İbrahim camisi. Bir cemaat yok diyor. Yani bilmiyorum hangi camiseler yani. E bu olur mu ya? E sen cemaatle namazı terk edersen mutlaka bela gelecek buyuruyor. Üç kişi bir arada olup cemaatle kılmazlarsa, tek başına kılsalar bile مَا مِنْ selasetin fî bedvin fî kariyetin ve lâ bedvin. Kasabada olsun, köyde olsun, apartmanda olsun, çölde olsun. Üç kişi diyor. Eğer cemaatsız kılarlarsa, kılarlarsa ha, kılmazlarsa diye bir şey yok. Kılmamanın hiç namaz kılmıyorsun daha sen ne bereketsizliği arıyorsun ya? Şeytan kaçıyor senden be. Cemaatsız kılarlarsa ille sehvede aleyhimuş şeytan. Şeytan hepsine musallat olur diyor. E şeytanın musallat olduğu adama huzur gelir mi ya? E şimdi millet Allah'ın zikrine yönelmiş mi, yönelmemiş mi? Sabah namazında cemaat yok. Namazı kılsa biraz otursa, işrağı beklese yirmi dakika, bir zikir yapsa. Nerede? Gece kim kalkıyor? Onu bu geçtik. Yatsıyı kim cemaatle kılıyor bu gece ya? Türkiye'de bu kadar insan var ya. Kaç kişi cemaatle yatsı kılıyor? Kaç kişi yatsıyı kılıyor? E sen Allah'ın zikrinden yüz çevirirsen daha ne bolluğu bekliyorsun? Millete namaza, cemaata teşvik edecekleriniz yerde bu din bizi geri bıraktı. Hala İttihat Terakki kafasıyla Osmanlı yıkan zihniyet aynen ilahiyatta şurada burada devam ediyor. Bu hükümler uygulanamaz, bunları değiştireceğiz, çevireceğiz. Dinler arası diyalog, papazlarla görüşeceğiz, Vatikan'la anlaşacağız. Şu anda diyalog projeleri tam gaz devam ediyor. Tam gaz şu anda aldığım haberlere göre bugün yine efendim önemli bir insan geldi. Diyanette de vazifeli yapmış. İyi bir alim. Madrid'de, şurada, burada, her yerde toplanıyormuşlar. Dinler arası diyalog toplantılar. Ekümenik projeleri. Bursa'daki ekümenik. Bir de Bursa'da da varmış ha. Şimdi Bursa'yı tanımışlar. Oradan burayı, buradan şurayı. Patrikhane burada. Gerine gerine bir hal oldu ya. Gelmeyen Cumhurbaşkanı kalmadı. Önüne gelen buraya geliyor. Ateist, mateist. Kipras diyorsun. Adam İncil'e eli basmıyor, yemin etmiyor. Halbuki Yunanistan din devletidir. Seçilen Cumhurbaşkanı İncil'e yemin etmesi lazım. Ben ateistim dedi adam. İncil'e yemin etmedi. Geldi burada ruhban okulu keyfine, hatırına ayine katıldı. Ayine katılıyor.
E bu memlekette bereket gelir mi ya? Rahmet yağar mı kardeşim? Dinler arası diyalog FETÖ'nün projesi, şirk projesi, Türkiye işgal projesi. Hala bu kafadalar bunlar. İlahiyatta çok adam var bu kafada. Abant toplantılarının mimarları işin başında. Abant toplantılarının fetvacısı kim? Hayrettin Karaman. Bunların hepsi İslami kurum kuruluşların fetva hocaları. Bu adamlara siz ne işiniz var Yahudi Hristiyan cennete girecek dediniz diyen var mı? Yok. Konjonktür değişti. Dön o yandan bu yana, dön bu yandan o yana. Seyyar kıbleli insanlar. Ama bunlar Allah'ın zikrinden yüz çevirmek demektir. İslam'dan yüz çevirmek demektir. Gavura şirin görüneceğiz diye dinimizi mi terk edeceğiz? O hükmü değiştir, bu hükmü değiştir, bilmem ne bilmem ne. Ondan sonra bereket bekle. E diyor ki bak zikrimden yüz çevirene dar bir hayat yaşatacağım. Bunu şu anlamaz, bu ayeti değiştirelim. Bu kadınlara uymuyor, şunu değiştirelim. Bu erkeklere uymuyor, bunu değiştirelim. Allah Allah!